Değerli dostlarımız, Afyonkarahisarlı sıcakkanlıdır, tutmaz kini. Burayı soracak olursanız köyler içerisinde bir tanedir Ayazini. Burada yersin, içersin, gezersin, tosarsın. Ne dert kalır ne tasa. Gördüğünüz gibi tahtadan yapılır hem sandalye hem masa. Bekir abi dedi ki ben seni izliyorum, izlerken gülüyorum, <laughs> gülerken de gülmekten ölüyorum. Aman ha Bekir abi dedim, gülmekten ölme. Ömrüne ömür katsın her zaman, hem bu dünyada hem ahirette yanında biricik aşkın.
Hanımefendi. Karım.
Ahirete böyle göçsen senin yanında yatsın.
Yanımda, cebimde taşırım, cebimde.
Eyvallah diyoruz. Değerli dostlarımız, Bekir abi dedi ki ben dedi hep dedi televizyonda izlerken mani yazıyorsun dedi. Abi dedim sana da bir mani yazayım dedim. Soy ismin nedir Bekir abi?
Bekir Aslan.
Bekir Aslan mı?
Evet.
E, Tuzlu Bekir diyordun.
Tuzlu Bekir.
Ha, ben Tuzlu'ya göre yazdım abi.
Evet.
Be, ismi Bekir, soyadı Tuzlu. Yaz geldiği zaman suyu içer, karpuzu yer buzlu buzlu. Doğru mu abi?
Doğrudur abi.
Eyvallah Bekir abi.
Eyvallah abi.
Aşk var mı Bekir abi?
Çok aşk.
Kime var?
Hanıma çok.
Kaç yıllık?
elli yıllık.
elli yıllık aşık mısınız ablam?
Evet.
Sende aşk var mı?
Var.
Bu aşkı nasıl taze tutuyorsunuz?
Sevgi, saygı,
Tarlada çalışma.
tarlada çalışma, o benim sözümden çıkmıyor. Ben onun sözünden çıkmıyoruz. Böyle geçinip gidiyoruz.
İkinizin sözleri çakışırsa ne oluyor?
Çakışmaz. Çakışmaz bizim sözümüz.
Eyvallah.
Birimiz konuşur, birimiz dinler. Evet. Yamulur bir, bir tarafta zaten yamulur. Yamulmasa zaten geçim olmaz.
Nasıl yamulur abi? Eğrilir bükülür diyorsun.
Bunun, bunun, bunun sözünü, bunun sözünü ben dinlerim, benim sözümü o dinler.
Peki annenin en sevdiği yemek nedir?
En sevdiği ço- un çorbasıdır. <laughs>
Un çorbası. Senin o eniştenin?
İşte her şeyi sever, her şeyi yer.
Her şeyi sever.
Evet.
En son ne zaman aşkım dedin zatı hallerine?
En son şu anda yine derin.
De bakalım.
Aşkım nasılsın, iyi misin gülüm?
İyiyin canım, iyiyin. Sağ ol.
Sen ne zaman dedin?
Ben her zaman derim.
Nasıl söyledin? Söyle bakalım. Ne oldu ya?
<laughs> Gülmek geldi şimdi.
Gülmek geldi içinden, evet.
Evet.
Nasıl söylüyorsun bakalım Satı anne?
Tuzlum ne diyorsun aşkım derin.
Tuzlum ne diyorsun aşkım?
Seviyor he.
Öyle mi?
Evet. Hadi buyur.
Allah sizi hiç yemek yiyelim.
Çay içmeye, yemek yemeye, gezmeye gidelim diyorsun.
Eyvallah. Şimdi en güzel hangi türküyü söylüyor bu Bekir Tuzlu, Bekir Aslan?
Her türküyü söyle. Diz çöktüğü yere hem orak biçiyor, hem de türküyü söylüyordun.
Ciddi mi söylüyorsun?
Evet.
Eyvallah Bekir abi. Ben mikrofonu sana veriyorum şimdi.
Çek.
Tamam mı abi?
Güzel güzel.
Bir uzun hava çeksen de yanaş şöyle yanına.
Yanaş bakalım.
Eski sesim olsaydı radyoyu alır giderdiniz ben.
Vallahi o beni ilgilendirmez. Bak bugün, bugün sesinde, nefesinde Satı anne için.
Evet.
Eyvallah, hadi bakayım öyle bir türkü söyle ki bütün ülke duysun.
Hadi bak. Hı.
Duysun hadi.
Karadır kaşların ferman yazdırır, senin aşkın beni diyar gezdirir. Lokman Hekim gelse yaramazdır, yere mi sarmaya yar kendi gelsin. Ormanlardan aşağı aşar gezerim, nazlı yere kaybettim ağlar gezerim. Kara gözlüm kar yağdırdın başıma, acımadın yerim yarim şu göz yaşıma. Sevdan ile yandım, aşkın ile yandım oy oy yar ateşine. Sen de benim gibi gibi yan kara gözlüm. Aşkın ile yandım, derdin ile yandım yar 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 ateşine. Sen de benim gibi gibi yan kara gözlüm.
Allah Allah Allah. Anam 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 anam. Aa şuraya oturuver ya.
Sandalye getireyim.
Of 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 ya şuraya otur şuraya.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk, hoş bulduk, hoş bulduk. Ha şöyle geliver.
Bura benim şey, köşe.
Şuraya gel. Köşe. Gel. Of. Hay maşallah.
Şişelerde, ben kaldım köşelerde.
Şişelerde ben kaldım köşelerde.
Köşelerde.
Sodayı çok içmişsin gençliğinde.
Ha? Bak, çok.
Bu köyde sen misin moda, her gün içermişsin beş tane soda.
Suda.
Ya.
<laughs> Vay ya.
İsim ne isim? İsmin ne?
Mustafa Sarı Osman.
Mustafa Sarı Osman dayı, yaşımız kaç?
Yaşım yüz on üç, yüz üç, yüz üç,
yüz üç mü yüz on üç mü?
yüz üç, bin üç yüz kırk doğum. Askerlik dört sene. Askerlikte dört sene Alman Harbi'nde.
yüz üç yaşındasın.
yüz üç yaşındayım.
Recep abi yüz yaşında.
He?
Recep abi yüz yaşında mı?
Bu mu? Değil, dünürü mü?
Ay yüz yaşında bir amca vardı orada. Sen yüz üç yaşındasın.
He.
Ama on yıl geç yazmışlar.
He he he.
yüz on üç oldun yani.
Evet, yüz on üç.
Bu gençliğini meyve yemeye mi borçlusun?
Yiyin, yiyin.
Yok yok, sen meyveyi yemeye mi borçlusun gençliğini diyorum.
Yiyin. Çocuklar başından geldiler, gelirken
Bu ne, erik mi kayısı mı ya?
kayısı.
Kayısı.
Dökülenler de almışlar.
Altına dökülmüş.
Nasıl?
Şeker gibi tatlı.
Devamlı yer misin kayısıyı?
He. Sen konuştuğunda daha tatlı.
Benim konuşmam mı daha tatlı?
Ya ya.
Seni yerim ben, yer.
Sefa geldin, hoş geldin.
Göm.
İyi günleriniz olsun, güzel günleriniz olsun.
Senin de iyi günlerin olsun. Yenge ne zaman vefat etti?
Vallahi otuz sene oldu.
otuz sene oldu.
Ben.
Vay be. Üzülüyor musun? Özlüyor musun? Özlüyor musun?
Rüyama giriyor, söylemiyorum.
Rü- rüyana mı giriyor?
Geliyor. Rüyama giriyor.
Ne diyor rüyada?
Aynı giyiminde o şekilde görüyor.
Allah
Ya.
Sen de, sen de göçeceksin diyor ama canım gitmiyor.
Allah. Allah Allah.
Ya, böyle.
Senin yaşıtların hepsi vefat etti. Sen maşallah dimdirisin.
<laughs> Yeter gari.
Ha? Yeter mi? Bunu da ye be.
Yeter. Yaşa.
Vallahi billahi Allah uzun uzun ömürler versin.
Ben.
Böyle uzun yaşayanlar oluyor muydu burada?
Dedem yüz yaşında öldü. Babam seksen beş yaşında öldü. Fazla uzun yaşayan yok.
Güzel bir duygu mu uzun yaşamak?
Evet, evet. Evet, ihtiyaç çok olurdu. Şimdi yok, o ihtiyaç yok.
Şimdi yok değil mi?
Yok, yok.
En ihtiyarlardan biri ha orada.
Ya.
O daha çocuk değil mi?
Çocuk çocuk vallahi bu daha çocuk.
seksen beş yaşındaki adama daha o daha çocuktu ya.
<laughs> Çocuk ya, akılda.
Vallahi billahi ya. Bir gel abi seni de görelim. Şöyle bir geliver ya. Gel gel şöyle yanına oraya doğru dur.
seksen üçüm ben.
Kaç yaşındasın?
seksen üç, seksen üç.
Ama sana çocuk daha o diyor.
Tamam, doğru söylüyor. Ona göre çocuğun.
Şimdi abinin yaş yüz üç mü yüz on üç mü?
yüz üç, yüz üç.
yüz üç. Sen iyi biliyorsun yani.
Ya iyi biliyorsun derken onun dediğini diyorum ben. yüz üç.
yüz üç. Eyvallah. Bizden var mı isten bir rican?
Siz de, siz de.
Yok canda.
Türkü falan var mı? Türkü.
He?
Eskiden çok güzel türkü söylermişsin.
Vallahi unuttum galiba onları.
Olsun be, aklına geldiği kadarını söyle. Tut şunu şöyle bir güzel türkü söyle de.
Karadır kaşların benzer kömüre, bu sevdanın dağları var ömüre.
Yeter mi diyorsun?
Gitme yok, gitme galiba.
Gider, şunu da at. Ha. Bak ben sertlerini seçtim.
Ya.
Sen yumuşaklarını yemiyorsun.
Ya.
Hala diş kesiyor, doğru mu?
Dişleri sağlam.
Kuzu dişi kaldım bir tane.
Hmm, çok güzel be. Allah nazardan saklasın.
<laughs> Diş takındım da şeysini esildi.
Bu gülücüğün hiç eksik olmasın.
Geçirtmeliydi.
He. Olsun be.
O, onu da yaptırdım geldim dokandı çıkarıverdim.
Bir tane olsun, senin olsun.
Yine idare oluyor.
Ömrün uzun olsun.
E, vallahi inşallah inşallah.
Peki Recep abi. İsim neydi?
İnşallah.
Osman abi miydi? Mustafa abi, Ali abi.
Mustafa Mustafa.
Abi aklım gitti benim bu köyde.
Ali bu dünürüm.
Osman, Ali, Veli.
Bu dünürüm.
Mustafa, benimki Ali.
Bu dünürüm.
Ne bakıyorsun? Dumışkı kağıt.
Oh. Allah her işin rast gelsin.
Oh. Gönlünden eksik olmasın neşen.
İnşallah.
Evin önünden eksik olmasın bu güzel minderli köşen.
İnşallah.
Tamam mı abi?
İyi iyi daha iyi günler görün. Çok yaşın inşallah.
Amin. Ver elini öpelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.